Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmran bin Husayn radıyallahu anhu'nun rivayet edeceği hadisleri okuyacağız. Kitabımızdan on tane hadis seçilmiş İmran bin Husayn'dan. Künyesi Ebu Nüceyd'dir. Fakih sahabilerdendir. Peygamber Efendimiz Hayber'in fethi sırasında babası, kız kardeşi ve Ebu Hureyre ile birlikte Müslüman oldu. Mekke'nin fethinde sancaktarlık yaptı. Basra kurulunca halka dini bilgileri öğretmek için Hazreti Ömer radıyallahu anhu tarafından görevlendirilerek şehre gönderildi. Kısa bir süre üstlendiği Basra kadılığı görevinin ardından uzun yıllar mescitte halka hadis dersleri verdi. Bu süreçte Kur'an'dan Kur'an'da yer almayan hükümleri kabul etmemek gerektiğini savunan insanlara cevaplar verdiği ve sünnetin dindeki yeri konusunda özel vurgu yaptığı bilinir. Ayrıca takvası, zekası, yöneticilik yeteneği ve dualarının müstecap olması da ile meşhurdur. Hicri elli iki, miladi altı yüz yetmiş iki yılında Basra'da vefat etti. Hasan-ı Basri onun hakkında Basra'ya ondan daha değerli bir kişinin ayak basmadığını söyler ve bu hususta yemin ederdi. İmran bin Husayn anlatıyor bize radıyallahu anhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğlen namazını kıldı. Salla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zuhra fekara raculun halfehu bisebbih isme rabbikel a'la felemma salla kal eyyukum qara'a bisebbih isme rabbikel a'la fekala raculun ana kala kad araftu enne ba'dakum khal halaceniha. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam öğlen namazını kıldırırken arkasından bir adam A'la suresini okudu. Namazını bitirince A'la suresini okuyan hanginizdi diye sordu. Adam bendim deyince şöyle buyurdu. Birinizin sureyi ağzından almaya çalıştığını anlamıştım. Yani arkasından okuyunca Efendimiz Aleyhisselam da neredeyse karıştırıyor gibi oluyordu. Diğer hadisimiz Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. İttala'tu fi'n-nari fara'aytu ekthara ehliha en-nisa ve'ttala'tu fil cenneti fara'aytu ekthara ehliha el-fukara. Cehenneme baktım, içindekilerinin çoğunluğunun kadınlar olduğunu gördüm. Cennete baktım, içindekilerinin çoğunluğunun fakirler olduğunu gördüm buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in etbe tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.